Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kapak fotoğrafı yapacağız, yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar herkes merak ediyor. Abla nasıl kapak fotoğrafı yapılabilir? Nasıl kapak fotoğrafı yapılabilir? Size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gelin başlayalım. Arkadaşlar ilk önce arkadaşlar bu arada başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar başlayalım yine. İlk önce arkadaşlar evinize ışınlanıyorsunuz. Ama kendi evinizi tabii şey gündüz gündüzü alıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Eğer karanlıksa. Biz arkadaşlar bir yere gidiyorsun şöyle. Bu tarafa doğru. Doğru gidiyorsunuz. Buraya doğru arkadaşlar. Ve fotoğraf yerine girip öbür tarafa döndürüyorsunuz ve böyle, böyle çekiyorsunuz. İstediğiniz gibi böyle çekiyorsunuz. Şöyle dur. Hı, şöyle. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Şu bu, tar bu tarafa gelin, bu tarafa geleyim. Heh. Şimdi oldu. Arkadaşlar şöyle bu tarafa yapıyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ekran görüntüsü alıyorsunuz arkadaşlar. Ay. Tamam. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Hop. Tamam, aldık. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Ay çok ses oldu. Çok, çok ses oldu arkadaşlar. Şimdi ee, başka ne yapacaktık unuttum. Neyse arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Hmm. Arkadaşlar şimdi evinize gidiyorsunuz. Arkadaşlar evinize gidiyorsunuz. E, eve gidiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar evinize gidiyorsunuz ya. Böyle bir odanız olması lazım arkadaşlar. Şöyle çünkü çekin. Şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Ee, şimdi başladım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar buraya gidiyorsunuz ve bir yer arkadaşlar yeşil olması lazım ki e, bir şeyler yapalım. İlk önce buraya böyle boşaltalım burayı. Burası olur diye düşünüyorum. Bence burası olur. Evet arkadaşlar her şeyi siliyorsunuz. Ve buraya yeşil olacak arkadaşlar. Çünkü arka plan yeşil olması lazım ki e, silebilsin. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi buraya boyuyorsunuz arkadaşlar. Yep yeşil olması lazım yani. Şöyle. Bu şekilde burada arkadaşlar şöyle düz yer olması lazım. Tamam. Böyle. Şimdi.
Şimdi arkadaşlar ekran fotoğrafı çekiyorsunuz. Bir dakika, ay. Arkadaşlar çok özür dilerim. Neyse bir dakika tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar durmadan oluyor. Heh, tamam. Oldu. Tamam. Arkadaşlar istediğiniz pozları, istediğiniz pozları verin arkadaşlar. İstediğiniz pozu arkadaşlar yapabilirsiniz bu arada. Ben bunu yapacağım. Şöyle. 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 Hı. Hop. Çekelim böyle. Hı. Evet şimdi. Şöyle bir. Evet. Arkadaşlar bir tane daha çekeceğim şimdi. Hı. Hep bunları arkadaşlar kırpacağız. Arkadaşlar başka yapmayacağım ben. Arkadaşlar eğer yapmak istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar uygulama olması lazım. Şöyle bir arkadaşlar bu böyle bir uygulamamız olması lazım. PicsArt arkadaşlar ve bir tane daha uygulamamız var. Bir de bu arkadaşlar Batch Chrome diye bir tane uygulama arkadaşlar. İlk önce Pitch, PicsArt'a giriyoruz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar ay unuttum. İlk önce arkadaşlar kırpacağım ve geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar sonra böyle yaptık arkadaşlar düzenlemeye basıyoruz. Ve şöyle daraltıyorsunuz arkadaşlar. Beraber kırpmak kırp arkadaşlar o kadar da böyle büyük yapmayacak. Böyle yapın çünkü kolaylık sağlasın. Şöyle dur. Hı. Böyle arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Bunu böyle. Ondan sonra öbür resim nerede? Bu aynısıydı. Böyle. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle olacak. Gördüğünüz gibi benim yaptığım ne olacak? İnce ve uzun arkadaşlar. Hı. Böyle arkadaşlar. Yapılacak ve şöyle yaptık ve bunu yapalım. Şöyle. Arkadaşlar üst taraf önemli değil bu arada. Şöyle şöyle. Hı. Şöyle olacak. Ha. Şöyle biraz böyle olacak. Evet arkadaşlar kopyaladık. Ve böyle olacak. Ve arkadaşlar ondan sonra bunu yapıyorsunuz. Aslında arkadaşlar çok kolay. Şöyle kırpıyoruz. Şöyle. Hı. Ay. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın ses geliyorsa çünkü misafirler geldi. Evet, misafirler kuzenlerim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle oldu ve çıkıyorsunuz. Ve PicsArt'a giriyorsunuz. Arkadaşlar PicsArt'a yüklediğiniz yer arkadaşlar düzenlemeye, düzenlemeye başla ya basıyorsunuz. Öyle daha kolay oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi gelip geliyorum. Çünkü özel yerim var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şeyler var. Şimdi arkadaşlar burası sizin resmi olduğunuz ve kapak fotoğrafı oluşturacağımız yer bu arada. Önce boşa basıyorsunuz arkadaşlar. Boş yerine. Boş yer. Boşa basıyorsunuz arkadaşlar. O sonra resim ekleyip geliyorum arkadaşlar. Çünkü özel, çünkü kendi fotoğrafım da var. Evet arkadaşlar, buradan ekliyorsunuz istediğiniz fotoğrafı. Burada fotoğraf ekle yapıyor. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Burada silme yeri var. Ve sile basıyorsunuz ve şu arka planı silebiliyorsunuz. Eğer silemiyorsanız yardımcı var arkadaşlar. Yardımlı var. Oraya basabilirsiniz ama ben yardım yapmayacağım arkadaşlar. Yapıp geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle boyuyorsunuz böyle. Ondan sonra buraya basıyorsunuz ve şöyle yapıyorsunuz ki buraya boyasınız. Böyle boyuyorsunuz arkadaşlar. Bu arada kaydetmeyi unutmayın. Evet, şimdi böyle boyuyoruz. Şöyle hı. Boyuyoruz arkadaşlar şöyle. İsterseniz arkadaşlar eğer böyle boyamıyorsunuz, çok zor geliyorsa buraya, buraya yapıyorsunuz. Boyuta böyle yap, yüz yaparsanız arkadaşlar çok büyük oluyor. Yani, yani arkadaşlar öyle bu şekilde. Şöyle boyayalım. Ay, ayakkabısına geldi. Evet arkadaşlar, böyle boyuyorsunuz. Eğer arkadaşlar kuşumun sesi gelirse çok kusura bakmayın. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz ve böyle yapıyoruz ve kaydediyoruz. Ben fazla yapamadım çünkü zamanım olmadığı için. Bence arkadaşlar heh, şöyle arkadaşlar kaydediyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz ve aktarılıyor. Tamam mı yazıyoruz. Ve arkadaşlar yine tekrar yapıyoruz ve ve arkadaşlar tekrar yapacağız ve fotoğrafı silip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim size bu arada buraya basmanız lazım ki fotoğraf ekleyin. Evet arkadaşlar, koydum ve böyle yapıyorum. Ve sile basıyorum şöyle. Ay dondu arkadaşlar. Şöyle boyuyorum. Şöyle ama arkadaşlar dikkatli boyamanız lazım bu arada. Şöyle şöyle, şöyle boyuyorum. Bu arada bunu kendi kendime öğrendim. Biliyordum ama aslında arkadaşlar eskiden ee, yaparım hesabımı çalarlar diye düşünüyordum. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar bu arada.
Evet, siliyorum. Böyle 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 böyle. Çok bağırıyorlar bizimkiler. Evet, böyle. Tamam. Böyle olsun arkadaşlar. Ben böyle kötü yapmış olabilirim. Bağırmayın. <laughs> Kaydediyoruz. Bir yandan arkadaşlar, bir yandan teyzemler, bir yandan kuşum bağırıyor. Şimdi arkadaşlar e, ben bir tane daha silip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yapıyoruz. Böyle böyle boyuyoruz. Şöyle. Dikkatlice boyuyorum ki bir şey olmasın diye şöyle silgiyi biraz daha küçültelim. Ve evet, şimdi şöyle şöyle boyayalım. Evet, şöyle boyuyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Teyze bağırmayın. Bağırmayın diyecek kuşum bağırıyor. Evet. Şimdi boyuyoruz böyle hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar ben bunu boyayıp geliyorum çünkü çok uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, böyle boyadınız. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz ve kaydediyoruz. Ay. Arkadaşlar. Olmadı, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Unuttum. Evet arkadaşlar, tekrar düzeltiyorum şimdi. Evet, böyle boyadık. Hmm. Boyadık arkadaşlar. Böyle yapıyoruz ve böyle yapıyoruz ve aktarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada fazla boya arkası gidiyor, arka plan arkadaşlar bu arada. Şimdi resim düzenleyin yaz, yazıyorum. Ondan sonra buraya basıyorsun. Arka plan zaten siz biliyorsunuz. Arkadaşlar reklama atlayıp geliyorum. Şimdi reklama atlayalım arkadaşlar. Reklamları ben sevmiyorum şahsen. Sonra arkadaşlar foto ekle basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bunu ekliyoruz. Hangisiydi bu? Ekle. Bakın böyle ekleniyor. Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Hı. Böyle yap arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, yazı ekleyelim, ondan sonra süsleyeceğiz arkadaşlar. Metine basıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz şeye yazabiliyorsunuz. Kapak fotoğrafı, fotoğraf nasıl yapılır, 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 yapılır. Evet.
Böyle yaptık arkadaşlar. Siz değiştirebiliyorsunuz rengini. Ben rengi değiştireceğim. Beyaz yapacağım. Hop. Şöyle yapayım. Şöyle. Evet. Nasıl yapılır? Evet, çıkarma. Ya artık susun ya. Allah Allah. Arkadaşlar neyse, kusura bakmayın. P K X'e basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle istediğiniz her şey çıkıyor arkadaşlar. P K ben bir dakika. P K X'de arkadaşlar çok bağırıyor. Ayıcık. Ayıcık. Cık. Evet arkadaşlar, şu an çok ağlıyor. Pet. Evet. Ay. P K arkadaşlar bu bir dakika. P K bir dakika P K X'de Pet. Hı. Evet arkadaşlar, şöyle istediğiniz koy, koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu koydum. Bunu istediğiniz karaktere koyabiliyorsunuz. İstediğiniz figürü ya da istediğiniz bir şekli koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buraya basıyorsunuz. Ay. Çıkarmaya tekrar giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten P K X yazınca da çıkıyor. Şey yazınca da çıkıyor. Yani her şey her türlü çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum. Hem evet, bunu koyacağım arkadaşlar. Ben de çok güzel şu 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 şuraya, şu şu şuraya. Hı. Şuraya koyayım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu ortaya da bir şey koyacağım. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda çok bağırıyorlar e, teyzemler. Çok kusura bakmayın. Kusura kusura bakmayın. Büyüklerim olduğu için bir şey diyemiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle koyacağım. Evet, şöyle koydum. Ben böyle güzel bence. Şimdi buradan çıkıyoruz. P K X'te. Şimdi P K X'e yazacağız buraya. Arkadaşlar P K X fazla bağıramıyorum. Boğazım kısılır. Hem okullar da açılıyor arkadaşlar. Çıkarmaya ben P K X'e bunu koyuyorum arkadaşlar ben. Biraz küçültüyorum ama. Bu niye küçülmüyor? Küçülüyormuş. Hı. Evet arkadaşlar. Onu düzelteyim şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Çok güzel oldu bence. Ama bir tane daha çıkarma koymak istiyorum. Bunu koymak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, şunu sileyim. Arkadaşlar hepsi. Evet arkadaşlar, çıkarmayı tekrar yapıyoruz böyle. Bunu koyayım.
Evet böyle. Şimdi bunu kaydediyor. Böyle yapıyorsunuz ve kaydediyorsunuz bunu arkadaşlar. Tamam'a basıyorsunuz. Arkadaşlar bu kadar. Ve e, çektiğiniz bir e, arkadaşlar bir, bir video çekiyorsunuz arkadaşlar. Onun gibi bir kapak fotoğrafı yapıyorsunuz mesela arkadaşlar. Takipçilerine pet takası yap- yapıyorum diyorsunuz. Video çekiyorsunuz arkadaşlar. Zaten atıyorsunuz direkt arkadaşlar. Zaten kapak fotoğrafı yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu kadar, bu kadar da arkadaşlar. Ay, bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada size bay bay demeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.